Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Gerek anayasamız gerekse iki bin dokuz yüz elli dört sayılı Türkiye Radyo ve Televizyon Kanunu'na göre T R T özerk bir yayını, özerk bir yapıya sahiptir ve yayınlarında tarafsız olması esastır. Anayasa ve ilgili yasa hükmü böyle olmakla birlikte bugün T R T partizanlığın doruk noktasına ulaştığı, muhalefetin söz hakkını hakkının gasp edildiği, e, halkın sırtından, halkın rızasına bakılmaksızın toplanan vergileri nereye harcadığının belli olmadığı, bu harcamalara ilişkin bir faaliyet raporu düzenlemek suretiyle bunun hesabını vermediği bir kuruma dönüşmüştür. T R T maalesef böyle bir e, yapıya sahiptir. T R T'nin iki bin on altı yılı yıllık faaliyet raporunun yayınlanması sonrasında iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılı faaliyet raporları yayınlanmamıştır. Sayıştay yapmış olduğu denetimlerde bu faaliyet raporlarının takip eden yılın Mart ayı sonuna kadar e, Sayıştay'a gönderilmesi gereken bu raporların gönderilmediğini ve denetim yaptıkları tarih olan iki bin on yedi yılının Haziran ayı ve iki bin on sekiz yılının Mayıs ayı sonuna kadar da bu raporların kendilerine sunulmadığını ifade etmişlerdir. Değerli milletvekilleri, bütün demokrasilerde kamu kaynağını kullanan kurumlar kullandıkları bu kaynağın hesabını mutlaka verirler. Merkezi yönetim bu hesabı kesin hesap kanunlarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verir. Kesin hesap kanunlarının arkasında Sayıştay denetim raporları, Cumhurbaşkanlığının, ilgili bakanlıkların ya da diğer kurumların faaliyet raporları vardır. Bunlar denetlenir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışılır. T R T'nin de içinde olduğu kamu iktisadi teşebbüsleri yıllık faaliyet raporlarını hesap ve bilançolarıyla birlikte takip eden yılın Mart ayı sonuna kadar Sayıştay'a verirler. Ancak T R T iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında bu faaliyet raporlarını vermemiştir. Her ihtimale karşı dün T R T Genel Müdürünü aradım. Hani zamanında vermedi ama belki yayınlamıştır, görebiliriz diye.
Web sayfasına baktım, orada bu raporlar yok. Sayın Genel Müdür bana şunu söyledi. iki bin on yedi yılı raporunu düzenleme zorunluluğumuz yok tahmin ediyorum dedi. Ben yine bir daha bakacağım ama o mevzuatta o dönem bir boşluk oldu. O dönem e, yayınlanmaması gerekir gibi bir bilgiye sahibim. İ-, inceleyip bana dönecekti, hemen e, dönmedi. iki bin on sekiz yılı raporu e, onu tamamlamak üzereyiz dedi. iki bin on dokuz yılı raporuyla birlikte onu tamamlamak üzereyiz dedi. iki bin yirmi yılının Temmuz ayındayız ve iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları faaliyet raporları yok. Faaliyet raporu neden önemli arkadaşlar? Şu nedenle önemli. Yayınlamamasının arkasındaki gerekçeyi aynı zamanda size açıklamış olacağım. T R T'nin bilançolarına, gelir tablolarına baktığımızda T R T'de işler iyiye git-, gitmiyor. Bandrol geliri ve, e, e, elektrik faturaları üzerinden yüzde iki oranda tahsil edilen gelirler olağanüstü ölçüde artmış durumda. Bu artışa mukabil T R T'nin harcamaları da olağanüstü şekilde artıyor ve bu artış sonucu kurumun bilançoları, gelir tabloları zararla sonuçlanıyor. İşte bu zararın açıklanacağı yer neresidir? Faaliyet raporudur. Bu faaliyet raporunu vermezse bu zararın nereden doğduğunu anlayamayız. Bakın rakam vereceğim. iki bin on sekiz yılında T R T'nin, e, toplam, e, satışlarının maliyeti, yani dizi, belgesel, film her neyse bunların maliyeti bir nokta altı milyar T L. Faaliyet giderleri bir nokta bir milyar T L. Toplam maliyet iki nokta yedi milyar T L. Peki satışlardan elde ettiği hasılat nedir? iki yüz doksan iki milyon T L. Zarar iki nokta dört milyon T L. Nereden karşılanıyor bu? Bandrol geliri ve elektrik faturalarından tahsil edilen paralardan. Bunu, e, Sayıştay raporundan size rakamlayayım. Yani Sayıştay bandrol geliri ve elektrik faturalarını da dikkate alarak bir hesap yapmış durumda. Sayıştay'ın rakamına göre iki bin on yedi yılı iki bin on sekiz
Tamamlayın sözlerinizi.
iki milyon lira zararla kapanmış durumda. T R T bunun hesabını vermek istemiyor. İktidar ne yapıyor? T R T'nin bu artan giderlerini karşılamak için halkın sırtına vergiler bindiriyor. İktidar Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin on iki Aralık ayında Kasım seçimlerinden sonra iktidar olduğunda Ocak ayında bir acil eylem planı yayınladı. Şurada.
Elektrik faturalarından alınan yüzde üç buçuk orandaki payı üç ay içinde kaldıracağım dedi. Ocak iki bin üçte yüzde bir buçuğunu kaldırdı. Yüzde ikisi halen duruyor. Ne yaptı? İndirdi mi bunu? Kaldırdı mı? Hayır, kaldırmadığı gibi indirmedi de onun yerine cep telefonu ve bilgisayarları, iPad'lere bindirdi. Oralara iki bin on yedi yılında çıkardığı kanunla harç getirdi. Halkın sırtından, sırtından toplanan vergiler T R T'ye gidiyor. T R T istediği gibi bunu harcıyor ve hesabını vermiyor. Önergemizin konusu budur sevgili arkadaşlar.